Arkadaşlar merhaba, Seyit Yalçın Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Sorumuza geçmeden önce hatırlatmak istiyorum. Mayıs ayının ikinci yarısında on bin abonelik bir aileye ulaştığımızda A Y T tekrar kampı yapacağım. Kampın içeriğine ve şekline dair önerilerinizi ve kanaatlerinizi yorumlarda bekliyorum. Şimdi sorumuza geçelim. Sorumuz bir trigonometri sorusu. Çıkabilecek formatta tasvirle başlamış bir soru. Zor değil ama anlamayı gerektiriyor sadece. Okuyalım. Tepe açısının ölçüsü otuz altı derece olan bir ikizkenar üçgene altın üçgen denir. Altın üçgende eşit kenarlardan birinin uzunluğunun taban uzunluğuna oranı altın oran dediğimiz oranı veriyor. Bu da kök beş artı bir bölü ikidir diyor. Buna göre kosinüs otuz altı derecenin altın oran türünden değeri hangisidir deniyor. Şıklar var. Bakacağız. Şimdi önce tasvir edilen üçgen. Altın üçgen nasıl bir üçgenmiş ona bakalım biz. Tepe açısı otuz altı derece olan ikizkenar üçgene altın üçgen deniyor. Aha da bu. Şimdi o zaman bunun taban açıları ne oluyor? yüz seksen ile otuz altıyı çıkar yüz kırk dört, yetmiş iki ile yetmiş iki oluyor. Şimdi bu üçgende eşit kenarlardan birinin uzunluğunun taban uzunluğuna oranı. Şuralara A, A, B diyorum. Eşit kenarlardan birinin uzunluğunun A'nın tabana oranına işte bu altın oran denilen şey. Ve bunun da kök beş artı bir bölü iki olduğunu söyleniyor. Şimdi size bir hatırlatma. Bizim bir tane teoremimiz var. Hatırla. Eğer bir üçgenin kenarlarını verdiğinde diğer kenara dair fikir elde etmek istiyorsan iki tane teorem kullanılır. Ya sinüs teoremi ya kosinüs teoremi. Burada sinüs teoremi daha ideal ama sinüs teoremi neydi bir hatırlatayım ben size. Şuydu. A, B, C. Her açı ve onun gördüğü kenarlar arasında bir oran var. A'nın sinüs A'ya oranı, B'nin sinüs B oranı, C'nin sinüs C oranıdır. Hatta bu da iki R dediğimiz bir oran eşit olur. R dediğimiz çevre çemberin etrafından geçen şu çember var ya bunun. Bu çemberin yarıçapıdır. Lazım değil. Daha sonra sinüs teoreminin, kosinüs teoreminin ispatlarını vereceğim bir video yapacağım. Şimdi ispata girmiyorum. Şimdi şunu bilelim. A'nın sinüs A'ya, B'nin sinüs B'ye, C'nin de sinüs C oranı eşittir. Şimdi buraya gelelim bak. Burada ne biliyorum ben? A'nın A'nın sinüs yetmiş iki derece oranı, B'nin, çünkü A yetmiş iki dereceyi görüyor. B neyi görüyor? otuz altı dereceyi görüyor.
Güzel. Bir tarafta otuz altı görüyorsun, öbür tarafta yetmiş iki görüyorsun. İki kat var. Bu iki kat olduğu zaman bunların arasındaki irtibatı kuran bir formül tipolojimiz vardı bizim. Neydi o? Yarım açı. Sinüs bak x iki x. Hatırla. Sinüs iki x'in formülü neydi? Sinüs iki x iki çarpı sin x çarpı cos x'ti. Güzel. O zaman sinüs yetmiş iki otuz altının iki katı olduğuna göre şöyle yazabilirim. A bölü iki çarpı sin otuz altı çarpı cos otuz altıdır desem hiçbir yanlışlık yok. B bölü sin otuz altı oldu. Güzel. Ne oldu şimdi? Bak sin otuz altılar gitti. Bana bir bilgi vermişti. A'nın B oranı altın oranı. Fi. Fi diyorlar buna. Şimdi dikkat et. A bölü iki cos otuz altı B. İçlerle dışları şöyle yazalım. A bölü iki cos otuz altı eşittir B. Yer değiştir. A bölü B ne oldu? iki cos otuz altı. Bu A bölü B dediğim şey neydi? Fi'ydi. Fi ne eşitmiş? Cos otuz altının iki katı. Benden ne istiyordu? Cos otuz altının fi cinsinden değeri. E o zaman fi cos otuz altının iki katı olduğuna göre cos otuz altı ne? Fi'nin yarısıdır. Sorumuzun cevabı da Adana'dır. Tek hamlede bitirdik. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı
أتمنى أيضا وبسبتي اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك.